Arkadaşlar Şubat'ın yirmi beşi kar kalkmadı. Havalar bayağı bir soğuk. Geceleri eksi yedi, eksi sekiz. Yani bayağı uzun kaldı. Ee, arkadaşlar hani soğuk hava. Arılar da bir haftadır, hatta bir haftadan da fazla e, kar yağışı olduğundan e, bugün yeni durdu. Yarın hava iyi gösteriyor ama arıların durumu biraz sıkıntı arkadaşlar. Ya bilmiyoruz hani içeride ne var ne yok. Stoğunu bitirdim bitirmedim ha. Biraz çıkıp hareket ediyorlar ama hani bu sene bayağı bir zor arı işi arkadaşlar. Bilmiyoruz hani yavruyu zaten sökmüştür arı. E, günlük günlük falan da yoktur diye düşünüyorum soğuk hava. Bilmiyorum arkadaşlar, bu sene gerçekten zor ya. Bu arılar hiç böyle olmamıştı. Hani bayağı bir muhakkak geri gitti. Yavrusu güzeldi havalar e, iyiyken. Ama şu anda bilmiyorum hani yavru durumu. Arı bayağı çekilmiş. E, çünkü akşam geceleri eksi sekiz, dün gece eksi sekizdi. Belki on da olmuştur. Sonra arkadaşlar bilmiyorum hani e, burada böyle hani yüksek köylerde daha çokmuş kar. Orada arısı olanlar hani stok durumu iyiyse iyidir ama bilmiyorum hani yavru yavrusu olup da sütü az olanların işi biraz sıkıntı. Yani yapacak da bir şey yok. Ölen ölür, kalan kalır. Kalan ne idare edecek? Yapacak bir şey yok. Görüşmek üzere.